Senin derdin ne? Ha? Sen bana bir söylesene, senin derdin ne? Daha fazla mı para istiyorsun? Tamam, vereceğim. Vereceğim ya, çok sıkıldım, vereceğim. Yeter ki yakamdan düşün ya.
Kimsenin sadakasına ihtiyacımız yok bizim. Al şunu.
Bak delikanlı. Boşuna gurur yapıyorsun. Yardım kabul etmek seni küçültmez.
Çalışanların sigortasını yaptırmak seni küçültür müydü peki? Ölünce mi aklınıza geliyoruz ya? Bu parayı da işini rahatlatmak için verdin. Sen benim babamın emeğini sömürdün. Sigortasını yapmadın. İş güvenliğini sağlamadın. Şimdi böyle alay eder gibi para verince böyle rahat uyuyacağını mı sanıyorsun? İstemiyorum ya. Ben senin paranı da istemiyorum. Senin rahat uyumanı da istemiyorum. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Anladın mı Akif Bey?